O firma diyor ki Avrupa'da.
Motifte kaşları çatık, sinirli bir iki yüz görüyoruz. Bu kırmızı olması daha kızarmış, ya daha kızgın ifadesi vermiş. Diğer iki motifimizde de gülen yüzleri burada çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Gayet neşeli. Motifler içinde de yok. Yok mu?
Yok müdürüm. Bunlar bizim geleneksel motiflerimiz, bizim hayat ağacı.
Gezerken de Yasin abi.
Eli belinde.
Bir de şu ejderha. Oraya gezerken de ejderhaya, ağlayan ejderhaya rast geldim dedi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü Tokat Mevlevihane Vakıf Eserleri Müzemizde 320 adet envantere kayıtlı halı bulunmaktadır. Tokat Mevlevihane Vakıf Eserleri Müzemizde yer alan Osmanlı dönemine ait el dokuması halılarımız müzemizdeki envanter çalışmaları sırasında yeniden detaylı incelenmiş, üzerinde yer alan ve dikkatli bakıldığında günümüzdeki gülümseyen yüz, kızgın yüz gibi çeşitli emojileri andıran motifler fark edilmiştir. İlk bakışta bu motifin sadece süsleme amacı taşıyan geleneksel bir desen değil, insan yüzü ifadesine benzeyen bir anlatım biçimi içerdiği görülmektedir. Duyguların simgelerle ifadesi, yani bugünün dijital dilinin bir parçası olan emojilerin temelinde yatan fikir, yüzyıllar önce Osmanlı topraklarında da sanatsal bir biçimde ifade edilmiştir.
Bu yönüyle bakıldığında emojinin dünyada yaygınlaşmasından çok önce duyguyu motifle anlatma kültürünün ecdadımız tarafından halılara nakış nakış işlendiği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu da Anadolu'nun estetik ve ifade geleneğinin ne denli derin ve zengin olduğunu bir kez daha ortaya koymaktadır. 20. Yüzyılda uluslararası bir firma tarafından işçilerin motivasyonunu artırmak için çizilen emojilerin 18. Yüzyılda Anadolu'da kilimlere nakış nakış, desen desen işlendiğini burada çok rahatlıkla tecrübe ettik.